Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. 9. sınıf 2026 model kampımız devam ediyor. Etkileşimlere geçmiştik. Maddelerin nasıl etkileştiğini, nasıl bağlandığını görmüştük. Şimdi bu bağların güçlü olanlarını tek tek inceliyoruz. İlk güçlü bağımız metalik bağdı. Bugün iyonik bağı inceleyeceğiz. Sonra kovalent bağ, sonra bileşiklerin okunması diye devam edecek videolarımız. Güzel bir konu. Maddelerin nasıl birbirine bağlandığını, nasıl birbirini çektiğini gördüğümüz bir konu. Hadi gelin bakalım iyonik bağ neymiş? Biliyorsunuz arkadaşlar, metallerin son enerji seviyesinde az sayıda elektron var. Ve metallerin çapı ametallere göre büyük, periyodik sistemde bunu görmüştük. Dolayısıyla metaller bu elektronları çok az çekerler. Yani bu elektronları vermeye elverişlidir. Ametallerse tam tersi, çapı küçüktür. Elektronu severler. Elektronlarını çok fazla çekerler metallere göre. Ametallerden elektron koparmak çok zordur. Ametaller genelde elektron almaya yatkındır. İşte elektron vermeye yatkın olan bir metalle elektron almaya yatkın bir ametal uygun şartlarda bir araya getirildiğinde metal ametale elektron verir. Metal elektron verdiği için katyona, artı yüklü bir iyona, ametal ise elektron aldığı için anyona, yani eksi yüklü bir iyona dönüşür. Artı da eksiği çektiği için oluşan bu iyonlar birbirine çok güçlü olarak bağlanır. Bu iyonların arasında bir bağ oluştuğu için bu bağ da iyonik bağ, yani iyonlarla oluşan bağ. Dolayısıyla iyonik bağ olabilmesi için elektron alışverişi yapmamız gerekli. Elektron alışverişi olması için de iyonik bağı yapan elementlerin elektronegativite farkının en az 1.7 olması gerekli. Elektronegatiflikleri 1.7'den daha yakın elementler birbiriyle elektron alışverişi yapamıyorlar. Bir sonra göreceğimiz konuda kovalent bağ, elektron ortaklaşması yapıyorlar arkadaşlar. Unutmayın, iyonik bağ iyonlar arasında oluşuyor. Genelde metalle ametal arasında metal elektron verip artıya, ametalde elektron alıp eksiye dönüşüyor. Dolayısıyla bu konu bakın periyodik sisteme çok bağlı. 10. sınıftan aldığımız bir not, sodyum katı gaz olarak Milli Eğitim kitabından aldığımız bir not, özür. Milli Eğitim kitabı diyecektim, 10. sınıf çıktı ağzıma. Klor gazı geliyor, sodyum elementine çarptıkça sodyum hop klora elektron veriyor. Sodyum klora elektron veriyor. Sodyum katyona klor anyona dönüşüyor. Bu katyonla anyon düzenli bir şekilde birbirine bağlanıyor. İyonik bağın özelliklerinden biri de budur. Artı eksi artık oluştuğunda düzenli bir kristal yapısı oluşur.
Düzenli bir kristal yapısında bütün artılar ve eksiler birbirini yapar. Burada birbirini çeken sadece elektron alışverişi yapan iyonlar değil. Yani bu klor bu sodyum olsun. Sadece sodyum bu klora elektron verdi diye bunu çekmez. Diğer kloru da çeker. Çünkü artı eksiği her zaman çeker. Yani bağlanan bütün elektron alışverişi yapan bütün artı eksiler birbirlerine bağlanır ve bir örgü halinde bir yere gider. Buna kristal örgü diyoruz veya kristal hücre diyoruz. Buradaki en küçük birim birim hücre. İyonik bağlı bileşikler bu birim hücrelerin çoğalması yoluyla gider. Birim hücrede her artı yükü belli sayıda eksi yük, her eksi yükü de belli sayıda artı yük sarmıştır. Örneğin NaCl'nin birim hücresi bu. NaCl'nin birim hücresinde her kloru 6 tane sodyum, bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her sodyumu 6 tane klor çevirir ama hep böyle olmak zorunda değildir. NaCl küp şeklinde olduğu için böyle. İyonik bağlı bileşiklerin en küçük birimine birim hücre denir ve bu birim hücrede iyonlar çok sıkı sıkıya bağlıdır. Sıkı sıkıya bağlı olduğu için iyonik bileşikler serttir, erime noktaları yüksektir. Oda şartlarında katıdır, kırılgan yapıya sahiptir. Birbirine sıkı bağlandıkları için işlenemezler. Zorlandığında kırılırlar. Birbirine sıkı sıkıya bağlı olan iyonlar hareket etmediği için iyonlar katı halde elektriği iletmez. Ancak sıvı hale getirirsen burası gevşer, böyle hareket etmeye başlar veya suda çözersen etrafını su sarar, iyonlar hareket eder de o zaman elektriği iletir. Yoksa katı halde, sıvı halde iyonik bileşikler elektriği katı halde iletmezler. Sıvı halde ve sulu çözeltide iletirler. Hadi gel iyonik bileşiklerin birkaç özelliğine bakalım. Erime noktası yüksektir. Katı halde elektriği iletmezler. Sıvı halde iletirler. Sulu çözeltide iletirler ve kristal örgü yapısına sahiptir. Çok sıkı sıkıya bağlı olduğu için katı halde iletmiyor. Isıtıyorsun, bağlar gevşiyor, iyonlar hareket etmeye başlıyor. O zaman elektriği iletiyor. Soru da hız yayınlarından. Hız yayınlarından bir sorumuz daha. NaCl'nin iyonik yapılı bileşiği sert ve kırılgan olmasını sağlıyor. Çok sıkı sıkıya bağlı çünkü. Erime noktası kendini oluşturanlardan daha yüksek. Yapısındaki iyonlar sebebiyle katı halde elektriği iletmez. Evet, iyon var. İyon yani yüklü tanecik elektriği taşır ama iyonlar hareket edemiyor. Hareket de etmesi lazım ki elektriği taşısın. O yüzden sıvı halde ve sulu çözeltide iletiyor. Yanlışı soruyor. Yalnız 3. İyonik bileşikler genel olarak metal arasında oluşur. Katı halde elektriği iletmezler. Arkadaşlar iyonik bileşiğin en küçük yapı birimine birim hücre diyoruz. Molekül değil. Molekül bir sonraki konuda kovalentin yapı taşı. İyonikte böyle bir şey yok. Erime noktası yüksektir. Elektrostatik yani artının eksiği çekmesi sonucu oluşan etkileşimlerdir iyonik bağlar. Evet, bu da doğru.
Alüminyum, her bir alüminyum iyonunun etrafını belli sayıda klor iyonu. Evet, bu bileşik oluştuysa iyonik bileşikte her bir artı iyonu belli sayıda eksi iyon vermiştir. Nötralde çapları hemen bakalım. 1S, 2, 2S, 2, 2P6, 3S2, 3P1. 3. periyot 3A'da alüminyum. Hemen kopya çekeyim biraz. 3S2, 3P5 olacak. 3. periyot 7A'da klor. Yani şöyle alüminyum burada, klor burada. Sola doğru çap artıyordu. Alüminyumun klordan fazla. Elektron aldı. Hemen iyon çapını hatırlıyorum. Görmüştüm ben. Alüminyum artı 3'müş. Yani 10 elektronu var. Klor da eksi 1'miş. 18 elektronu var. Evet, hem eksi oldu hem buradaki bak 18 olunca bu 3P6 oldu. 3. yörünge. Ama bu 3 verince 3S 3P tamamen gitti ikinci yörünge. İyon haline gelince klorun büyük, atom halinde alüminyum büyük. Doğru. Bileşikteki anyon elektronegatifliği katyondan fazladır arkadaşlar. Anyon ametal. Ametallerin elektronegatifliği metallerden fazla zaten. Elektronları daha fazla çekiyor. Tamam değil mi? Cevabımız 1, 2, 3. İyonik bileşiklerin oluşumu sırasında tüm anyon ve katyonların iyon yükleri toplamı sıfır olmalı. Bir bileşikte yük olmaz arkadaşlar. Elektronu boşluğa mı verecek bu? Birine verecek, diğeri de onun verdiği kadar elektron alacak. Hani ben birini alayım annem, diğeri kalsın diyemiyor. Onun verdiği kadar almak zorunda. İşte bileşik formülünü de buradan buluyoruz. Alınan verilen elektron sayısını eşitliyoruz. Mesela magnezyum 3S2 ile bitiyor. Son kabuğunda 2 elektron var. Soy gaza en kolay benzeme yolu bu 2 elektronu vermek. Bu yüzden magnezyum tüm bileşiklerinde artı 2 iyon yüküne sahip. Florsa bir elektron alarak soy gaza benziyor. Bak, bir elektron alsa hemen soy gaz olacak. Flor da eksi 1 yüküne sahip ama yükler eşit değil. Bak bunların eşit olması lazım. O zaman bir tane magnezyuma karşılık iki tane flor almalıyım ki artı 2 eksi 2 olsun, eşitlensin. Yani alınan verilen elektron sayısı eşit olsun. Anlaştık değil mi? Toplam yükü sıfır yapmak için eşitliyoruz. Bir magnezyumla 2 flor aldığın için de formülü böyle gösteriyorsun. Formülde sayılar bu alta yazılıyor arkadaşlar. Şu alta yazıyoruz sayıları. Yani 1'e 2 birleşiyor, oranı 1'e 2 de formül yazarken öyle başına yazmıyoruz, altına yazıyoruz. Hemen bak alüminyumla kükürt. Alüminyum 3A'da. Son yörüngesinde 3 elektron var ki genel olarak 1, 2, 3A metal. Metaller vererek soygaza benzer. 3 verince soygaza benziyor. Bak bu da 6A'da. Bak 4. 2 tane alınca soygaz olacak. O da 2 tane alacak. Artı 3 ile eksi 2'yi nasıl eşitleyeceksin? Bak bundan 2 tane, bundan 3 tane alırsan artı 6'ya eksi 6. En küçük nasıl eşitleniyorsa Al2 S3. Bazen de bileşik oluştururken kök kullanıyoruz. Kök. Kökler birden fazla atomdan oluşan iyon. Genelde anyon. Kökleri bir sayıyla çarpman gerekiyorsa parantez içine alıyorsun. Mesela kalsiyumla hidroksit örnek vermiş bizim Sait Hoca. Kalsiyum artı 2 OH eksi 1. Artı 2 eksi 1 bundan 2 tane alman, bundan bir tane alman gerekiyor ki eşit olsun. Bak kalsiyum 1 OH'ın önüne 2 yazacağız ya. OH'ı parantez içine alıyoruz. Mantığımız bu. Toplam yük 0 olacak.
Artıyı eksiye eşitlemek için sayılarla çarpacaksın. Hadi gel, hadi gel. Artı 1 eksi 2. Artı 1 eksi 2. O zaman sodyumdan bir tane. Hayır olmaz. Artı 1 ile eksi 2 nasıl bir eşitliyorsun? Olmaz. Bundan 2 tane alacağım değil mi? 2 tane alırsam artı 2 eksi 2 olur. Yani Na2O. İyon oranı da 2'ye 1 zaten, onu anlarsın. Artı 1 eksi 3 artı 1'i 3 ile çarpacağım değil mi? Na3N. İyon oranı 3'e 1. Artı 1 eksi 1 bunlar zaten eşit bak. Sayı getirmiyorsan bunların önüne parantez koymana gerek yok. 1'e 1. Eksi 2 artı 1 artı 1'i 2 ile çarpacağım. Na2 CO3 oranımız 2'ye 1. Artı 1 eksi 1 zaten eşit. Dümdüz yazıyorum. Na, No 3 1'e 1. Bunları senin de bilmen gerekiyor bak. Yazılıda sorarlar. Artı 1 eksi 3 artı 1'den 3 tane almam gerekecek. Oranımız 3'e 1. Artı 1 eksi 2 artı 1'den 2 tane almam gerekecek. Oranımız 2'ye 1. Milli Eğitim'in bir sorusu bu arada bu. Artı 1 eksi 1 1'e 1 alacağız. Burada arkadaşlar CH3COO'nun bileşiklerinde CH3COO başa yazılır. Normal bileşiklerde artı olan başa yazılıyor ama burada CH3COO'yu başa yazacağız. Tamam değil mi? Bak artı 2 eksi 1. Bu defa eksi 1'den 2 tane alacağım ki eksi 2 artı 2 olsun. Bundan 2 tane aldım. 1'e 2. Artı 2 eksi 2. Dur şunu değiştireyim, karışacak. Artı 2 eksi 2 zaten eşit. Bir şeyle çarpmama gerek yok ama artı 2 eksi 3 bak 2'yi 3 ile çarpacağım. Mg3. 3'ü de 2 ile çarpacağım. N2 iyon oranı 3'e 2. Artı 2 eksi 1 bunu 2 ile çarpmam gerekli artı 2 eksi 2 olsun diye ama bu kök 2 atom var görüyorsun. Bunu parantez içine alacağım. Mg OH 2. Oranımız 1'e 2. Artı 2 eksi 2 tak geldi. Artı 2 eksi 1 yine bundan 2 tane alacağım. Mg NO3 2. Oranım 1'e 2. Artı 2 eksi 2 dümdüz yazıyorum. MgSO4 oranım 1'e 1. Artı 2 eksi 1 bundan 2 tane alacağım. Yani CH3 COO'dan 2 tane alacağım. Mg'den bir tane. Oranım 2'ye 1. Tamam mı? Hadi gel alttakini ne yapalım? Alüminyum artı 3. Artı 3 eksi 1 eksi 1'i 3 ile çarpacağım ki artı 3 eksi 3 olsun. AlF3 oranım 1'e 3. Artı 3 eksi 2 3'ü 2 ile 2'yi 3 ile çarptım. Oranım 2'ye 3. Artı 3 eksi 3 direkt AlN alın. Oranım 1'e 1. Artı 3 eksi 1 eksi 1'i 3 ile çarpacağım ki artı 3 eksi 3 olsun. Parantez içine alıp 3 ile çarpıyorum. Artı 3 eksi 2 3'ü 2 ile 2'yi parantez içine alıp 3 ile çarpıyorum. Oranım 2'ye 3. Artı 3 eksi 1. Eksi 1'i 3 ile çarpmam lazım. Al NO3 3 oldu. Oranım 1'e 3. Artı 3 eksi 3 direkt zaten. Alpo 4 oranım 1'e 1. Artı 3 eksi 2 3'ü 2 ile çarptım. 2'yi de 3 ile çarptım. Oranım 2'ye 3. Ve burada CH3 COO'yu 3 ile çarptım. Alüminyum. Eksi 1 artı 3 diye. Eksi 1'i 3 ile çarptım ki artı 3 eksi 3 olsun. Tamam değil mi? Çok güzel bir tablo olmuş. Oh! Devamı var mis gibi bak. Artı 1 eksi 1. Direkt 1'e 1. NH4F. 1'e 1. Artı 1 eksi 2 artı 1'i 2 ile çarpacağım. Çok dikkat et. Artı 1'i 2 ile çarpıyorum ama bu kök. Parantez içine aldım. NH4 2O. Şunu şöyle biraz küçültsem daha iyi sığacak sanki. Hemen küçülteyim. Artı 1 eksi 3 artı 1'i yani NH4'ü 3 ile çarpacağım. NH4 3N. Artı 1 eksi 1 NH4 OH. Bunların oranını artık anladın değil mi? 2'ye 1. 3'e 1. 1'e 1. Artı 1 eksi 2 artı 1'i 2 ile çarpacağım. NH4'ü 2 ile çarptım. CO3 2'ye 1. Artı 1 eksi 3 NH4 NO3 1'e 1. Artı 1 eksi 3 NH4'ü 3 ile çarptım PO4 3'e 1. Artı 1 eksi 2 artı 1'i bu defa 2 ile çarpacağım. NH4 2 SO4 kök olduğu için parantez içine aldım. Ve CH3COO NH4 1'e 1. Tamam değil mi? Artı 2 eksi 1 CF2. Eksi 1'i 2 ile çarptım. 1'e 2 olacak. Bunu 2 ile çarparsam artı 2 eksi 2 oldu. 1'e 2. İkisi de değerliği aynı. 2'yi 3 ile 3'ü 2 ile çarptım. 2'yi 1 ile bu eksi 1 olduğu için 2 ile çarptım. Artı 2 eksi 2 zaten doğrudan aldık. Artı 2 eksi 1 artı 2 olduğu gibi kalacak. Eksi 1'i 2 ile çarpacağız. Böylece artı 2 eksi 2 oldu. Gördün değil mi? Artı 2 eksi 3 şunu 3 ile çarptık. Bunu da 2 ile çarptık. 3'e 2. Artı 2 eksi 2 doğrudan yazabiliriz. Artı 2 eksi 1 eksi 1'i bak 2 ile çarptım ca. 2'ye 1 oldu.
Artı 1 eksi 1 KF artı 1 eksi 2 K2F K3N. Artık bunları senin yapman lazım rahatlıkla. Artık bunları da söylemiyorum niye çarptığımı. Bunları artık yaptık değil mi defalarca? Bunların sadece formülünü yazıyorum senin için. Tablomuz boş kalmasın diye. CH3 kuk. Birleşme oranı da 1'e 1, 2'ye 1, 3'e 1, 1'e 1, 2'ye 1, 1'e 1, 3'e 1, 2'ye 1 ve 1'e 1 şeklinde. Tamam mı? Var mı bir sıkıntı? E hadi gel o zaman devam edelim, hadi gel. O neymiş bu? Bir de daha o çok güzel, çok güzel. Vallahi var ya, bunları yaptıktan sonra artık yanlış yapmam mümkün değil bak. Demir hem artı 2 hem artı 3 oluyor bileşiklerinde. Artı 2 alandan F2, artı 3 alandan F3 olacak. FO, F2O3 değil mi? F3N2 Fen. Ah, fen oldu, çok güzel. F kök olduğu için parantez içine aldık. F kök olduğu için parantez içine aldık. FCO3 bunu 2 ile CO3'ü 3 ile çarptık. Bayağı örnek varmış. Bu eksi 1 olduğu için 2 ile burada da 3 ile çarptık. Bunu 3'te, bunu da 2 ile çarptık. Burada zaten yükler eşit. Burada yükler eşit bunun da. Burada da bunu 2 ile SO4'ü 3 ile çarptık. Burada bu CH3COO 2 ile çarptık. Burada CH3COO 3 ile çarptık. İyon oranlarını sen yazarsın artık yani. Hadi bakalım hız yayınlarımızdan bir soru. Şu kalemi eski haline geri getireyim izninle. Q ve 2 bak 1'e 2. 1'e 2. Şimdi bundan 1 bundan 2 aldıysam önce artı olan yazılırdı. Bu artı 2 bu eksi 1'miş. O yüzden bundan 2 almışsın. Artı 2 eksi 1 veya artı 4 eksi 2 veya artı 6 eksi 3 olacak. Q 12 1S 2 2S 2 2P 6 3S 2 2A. 2 artı 2 alır. Hiçbir sıkıntı yok. 19 3P 6 4S 1. Bu artı 1 alır olmaz. Q2 4 6 falan gitmesi lazım. 22 4S2 3D2. 22 B grubu B grubu değişken değerlikli, o da artı 2 alabiliyor arkadaşlar. V'ye bakalım. Bu artı 2. Bunun da eksi 1 olması lazım. Bak hemen şuradan 2P 5 dediğimde 7A. 7A 1 alırsa 8A olur, evet. Bunu elemiştik zaten. 17'ye bakıyorum. 2P6 3S2 3P5 dedik. Bu da 7A. Evet. 1 ve 3 olabilir sevgili arkadaşlar. Güzel olmuş, güzel olmuş. Biraz uğraştırıyor ama. Q 3 artıyor. Demek ki Q eksi 3 oluyor. 2 azalıyor, artı 2 oluyor. Tamam. Kararlı bileşiklerle ilgili hangileri doğrudur? Tut, tut, tut. Herhangi bir şey vermiyor. Q 3 elektron alarak dublete ulaşmıştır. Şimdi 3 elektron alınca dublete ulaşılmaz arkadaşlar. Dublet helyuma benzemek demek. Helyuma benzersen elektron sayısı 2'dir. O zaman senin proton sayının eksi 1 olması lazım. Olmaz. V2 elektron vererek 8A grubu. Evet. Niye elektron alışverişi yapıyorduk? Niye bağ yapıyorduk? Soy gaza benzemek için. Gayet doğru. Önce artıyı sonra eksiyi yazacağım. Bu artı 2 eksi 3. O zaman bunu 3'te bunu 2 ile çarpacağız değil mi? V3 Q2 olacak. Evet, 2 ve 3 doğru. Hız yayınlarından aldığımız bu soru da gayet güzel bir soruymuş. O bir tane daha. Element 19. 19'u dizersek 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 12, 3p6, 18, 19. 1A. 1A 4. periyot 1A'da. 13, 13 hemen şuradan şöyle 12, 11. Bu da 3A. 1A artı 1 alır. 3A da artı 3 alır. Bazı elementler arasında oluşacak kararlı bileşikler belirtilmiş. Q ile V, B ile 8'i, o 8'i bulabiliriz. Tamam. 1S2, 2S2, 2P4, 6A'da 8A'ya benzeyecek. Eksi 2. V elementinin çekirdek yükü 17 olabilir. Bak 17 olursa 7A oluyor. 7A ametal. 1A metal, metal ametal bileşik yapar olur. B ile belirtilen bileşik. Şimdi 3A 3 verip soygaza benzeyecek. Artı 3 L de 2 alacak. 6A eksi 2. 3'ü 2 ile 2'yi 3 ile çarpacağız. Önce artı olanı yazıyorum. K2 L3, K3 L2 demiş. Yanlış. Metaller katyon, ametaller anyondur. Evet, metaller her zaman elektron verir. Ametaller her zaman elektron alır arkadaşlar. İyonik bileşiklerde hep metal artı ametal eksi olur. İkinci seçeneğimiz yanlış yani. O zaman İyonik bağı bitirdik. Hadi gel gelişim izleme sorularımızı da çözelim. Sonra kitabımızdan ödevimizi verelim. İyonik bağı iyice öğren. Sonra gelsin sırada kovalent bağ. Hemen bakalım bu elementler arasında oluşturacağı hangisi iyonik bağ oluşacağını gerekçeleriyle belirtiriz. Bakın Q, V, K metal, L, M, N ametal. Q, V bileşik oluşmaz. Metal metal bileşik oluşturmaz. V, K metal metal bileşik oluşturmaz. K, M metal ametal oluşturur. L, N ametal ametal iyonik değil kovalent oluşur. Q, N metal ametal iyonik bileşik oluşur.
Metala metal iyonik bileşik oluşur. Metal metal bileşik oluşturmaz. Ametal ametal de kovalent bileşik oluşturur. Tamam değil mi? Hadi gel ikinci soru. Ne diyor? Tamamlayın diyor. Artı 1 eksi 1. Direkt zaten olacak. Artı 1 eksi 1. Artı 1 eksi 2 bunu 2 ile çarpacağım değil mi? Na2CO3. Artı 1 eksi 3 artı 1'i 3 ile çarpacağım ki artı 3 eksi 3 olsun. Artı 3 eksi 1 bu defa eksi 3 ile çarpacağım. FeCl3. 3'ü 2 ile 2'yi de 3 ile çarptık. Şey olduğu için parantez içine aldık. Kök olduğu için parantez içine aldık. Birden fazla büyük harf varsa köktür. Parantez içine alınır arkadaşlar. Artı 3 eksi 3 zaten eşit bir şeyle çarpmama gerek yok. Artı 2 eksi 1 eksi 1'i 2 ile çarptım. Eksi 1'i yine 2 ile çarptım ama parantez içine alıyorum. Artı 2 eksi 2 zaten eşit. 2'yi 3 ile 3'ü de 2 ile çarptık. Of, bunların çoğunu yaptık aslında biz konu anlatımında. 1'e 1, yine 1'e 1. Ama bu defa 1'i 2 ile çarpacağım. 3 ile çarpacağım, özür. Kök olduğu için bu paranteze alıp 3 ile çarptım. PO4. 2'ye 1 ise Cl'yi 2 ile çarpacağız. OH'ı 2 ile çarpacağız eşitlenmesi için. Zaten eşit. PO4'ü 2 ile SN'yi de 3 ile çarpacağız. Evet. Artı 3 Cl'yi 3 ile çarpacağız. OH'ı 3 ile çarpacağız. Bunu 2 ile bunu 3 ile çarpacağız. Evet. Çok güzel oldu. 12. 12'yi çizersek 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 2a ne yapar? 2 tane verirse çok rahat soygaza benzer, artı 2. 17 bak 2p6'ya kadar çizmiyorum. Kolaylık olsun. Bu da 7a'ymış. 1 alacak. 1 alacak. Bu da eksi 1. Elektron dizilimlerini yapınız. Yaptınız. Elementlerini türünü belirtiniz. Metal, ametal. Metal elektron verir. Ametal elektron alır. Metal her zaman verir. Hep artıdır. Metal asla eksi olmaz. Unutma. İyon yüklerini belirleyiniz. Artı 2 elektron dizilimini de yapın diyor. 2 tane sileceğim. 1s2, 2s2, 2p6. Artı 2. Bak sildim bu ikisini. Buna da bir tane ekleyeceğim. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Bir tane ekledim. Bağ türü iyonik. 2 ve 1. 2'yi olduğu gibi alacağım. 1'i de 2 ile çarpacağım. Artı 2 eksi 2 olsun diye. Tamam değil mi? Bence güzel güzel güzel.
İyonik bağ metal metal arasında oluşur. Doğru. Metal elektron vererek katyona dönüşür. Evet doğru. Direkt bir. Ametal elektron alarak anyona dönüşür. Buraya gelseydik bu da doğruydu. Bir arada tutan etkileşim elektrostatik çekim artının eksiği çekmesidir. Hepsi doğru bilgilerden ama biz doğruyu takip ettiğimiz için ilk çıkışa ulaştık. Bak bu 7A. Ametal. Eksi 1. Şu 2'yi verince bak çok kolay, 2'yi verince soygaza benzeyecek. Bu 6A 2 alacak. Bu da 1A 1 verecek. Q hangi elementlerle iyonik bağlı bileşik oluşturur? Q ametal. Metallerle V ve L ile oluşturur. L hangi elementlerle iyonik bileşik oluşturur? O da metal. O da Q ve K ile bileşik oluşturur. Q ve K ile ametalle. Hadi isterseniz bileşiği de yazalım. Bak buraya metalleri yazayım. V ve L. Buraya da ametalleri yazayım. Q ve K. Biraz önceki gibi tablo oluşturalım. V artı 2, L artı 1'di. Q eksi 1, K da eksi 2 idi. Artı 2 eksi 1. Eksi 1'i 2 ile çarpacağım. Artı 2 eksi 2 doğrudan yazacağım. Artı 1 eksi 1 doğrudan yazacağım. Artı 1 eksi 2 1'i 2 ile çarpacağım. Oluşacak bütün bileşiklerde bu 4 tane başka bileşik oluşmaz. Tamam değil mi? İyonik bağı tanımlayınız. Metalle ametal arasında elektron alışverişi ile oluşan bağ iyonik bağ diyoruz. İyonik bileşiklerin birim hücrelerinden oluşur. Birim hücrelerden oluşur. Sert, kırılgandır. Erime noktası yüksektir. Oda koşullarında katıdır. Katı halde elektriği iletmez. Katı halde iletken değildir. Sıvı halde ve sulu çözeltilerinde iletkendir. Çünkü o zaman iyonlar ancak hareket etmeye başlıyor. Kristal örgü yapısının bileşiğe kazandırdığı özellikleri, <laughs> onları da yukarıda hepsini yazdık zaten. Hemen ne diyor? Q'yu 2 ile CO3'ü 1 ile çarpmışız. O zaman Q 1'miş. CO3 de 2'ymiş ki bunu 2 ile çarpıp eşitlemişiz. Bunlar 1'e 1. Tabi biraz sodyumun CO3'ün yükünü biz bilmemiz gerekiyor. Bunlar da 2'ye 2. SO4 eksi 2 çünkü. Bunları ezberleyeceksin arkadaşım. Ezberleyeceğim, vereceğim ileride sana yüklerini. Bunlar da yine artı 2'ye eksi 2. O zaman Q artı 1, V eksi 1, Y artı 2, Z de eksi 2. Z de eksi 2. Q artı 1, V eksi 1, eksi 1 de artı 1 gibi durmuş. Y artı 2, Z eksi 2. Artı 1 eksi 1 olduğu için Q, V. Artı 1 eksi 1 2 olduğu için bunu 2 ile çarptım. Artı 2 eksi 1, 1'i 2 ile çarptım. Artı 2 eksi 2 Y, Z. Q2 Z diyecektik. Burada her yere V yazdım.
Tamam değil mi? Bence gayet kolay. Q katyon sayısı anyon sayısına eşittir. Ha. Artı eksiye eşit. Artı eşit eksi. Katyon anyondan fazla artı büyük eksi. Katyon anyondan az eksi büyük artı. Tamam. Katyonu ilk yazıyoruz biliyorsunuz. Burada katyon fazla. Burada anyon fazla. Burada eşit. Burada katyon fazla. İlk yazdığımız katyon. Burada anyon fazla. Burada katyon fazla. Katyon fazla dedim. Yanlış yere işaretledim. Burada eşit. Burada katyon fazla. Tamam değil mi? Doğru işaretledik. Katyon fazla, katyon fazla, katyon fazla, katyon fazla, eşit, eşit, anyon fazla, anyon fazla. Evet, doğru yapmışız. O zaman şimdi Hız Yayınları Soru Bankası'ndan test 32, 33, 34'ü çözüyorsun. İyonik bağı iyice öğreniyorsun. Sonra gelip kovalent bağ videosunu izliyorsun. Yorum yapıyorsun, beğeniyorsun, paylaşıyorsun. Bir de seviliyorsun.